Beyler klikleyin, klikle klikle. Hadi düzgün bir şey gel, düzgün bir şey geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine süper bir Pet Simulator X videosuyla karşınızdayım. Bugün Huge Pet çıkartma challenge yapacağız arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ki Huge Pet çıkartırsak hemen akşamına canlı yayın oluyor ve Huge Pet çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Bugün yetmişe yakın bir hediyemiz var arkadaşlar. yüzde doksan dokuz Huge Pet çıkartacağımızı düşünüyorum. Çünkü şimdiden like'lara bastınız arkadaşlar. Çünkü her like bir şans biliyorsunuz ki. Hemen beklemeden oyunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi hem yorum yazıyorsunuz arkadaşlar, hem de canlı yayına geliyorsunuz. Hem yorumlara özel bir tane çekiliş yapacağım, hem de canlı yayına gelenlere özel bir tane çekiliş yapacağım. E, hatta bunun sayısı falan artabilir yani. Şimdilik böyle olsun diyorum arkadaşlar. Yani bir K like'ı geçirin, gerisini bana bırakın arkadaşlar. Şimdi tabii ki hediyelerimizi de hemen gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir bakıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bayağı bir hediyemiz var. Saydım galiba altmış yedi tane falan var. Tabii bir önceki videomda ne demiştim? Bu sefer plazada açacağım demiştim arkadaşlar. Plazaya gideceğiz. Plaza daha uğurlu diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Hediye açtığımızda bizim dışındaki diğer insanlar da görebiliyor ve bunlara tıklayabiliyorlarmış arkadaşlar. Hani tıkladığımızda bir şans mans olayı oluyor ya. E, çok kişi tıklarsak belki şansımız artar diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şeye karar veremedim. Yani normal server mu pro server mu olsun dedim ama bence pro server olsun arkadaşlar. Bir pro server'a gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, pro server'ımıza geldik. Her yer görmüş olduğunuz gibi huge pet kaynıyor. Tabii ki benim bunları bir kapatmam lazım. Çünkü hediye açacağız. Şöyle chat'e bir mesaj gönderdim arkadaşlar. Bir sürü hediye açacağım. Benim için klikler misiniz dedim ama çok sallayan var mı bilmiyorum. Bunlar pro oyuncu çünkü çok sallamayabilirler arkadaşlar. Neyse, biz şansımızı falan kullandık. Bakalım e, yes diyenler falan var. Okay, thanks diyelim. Şimdi bakalım bakalım arkadaşlar. Şöyle bir sekizli başlayalım abi. Hemen bir sekizli başlayalım. Evet, klikleyin arkadaşlar. Herkes kliklesin abi. Klikle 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 klikle. Hayır, olamaz ya. No. <laughs> No. Okay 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 okay. Another one, another one, another one, another one. Hemen bir tane daha gönderiyoruz abi. Hemen bir tane daha gönderiyoruz. Klikleyin arkadaşlar. Klikleyin, makroya tıklayın. Makro makro makro. Hayır ya. Hayır ya. No. <laughs> No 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 no. Evet, devam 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 arkadaşlar. Devam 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 devam. Devam, açılıyoruz. Açılın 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 açılın. Klikleyin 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 klikleyin. Hadi beyler, hadi beyler, hadi, çok yavaşsınız ama no. <laughs> No. Okey. L yazıyorlar. Evet tamam, okey okey. Keep going, keep going, keep going, keep going. Devam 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 arkadaşlar. Hadi bas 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 bas. Bas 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 bas. Klikle klikle klikle. Beyler klikleyin hadi çabuk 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 çabuk. Aa, come on. <laughs> Come on. Herkes buru yapmış abi. Ben ben devam devam arkadaşlar. Devam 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 devam. Hadi ya, bir tane bir tane üç gelsin, bir tane üç gelsin. Come on. No.
<laughs> Okey arkadaşlar, çok az kaldı. Çok az kaldı. Devam ediyoruz. Devam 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 beyler. Klikleyin klikleyin. Abi klikleyin klikleyin. Bir şeyler çıksın please. No, yine çıkmadı ya. Bu sefer bir tane üçlü deneyelim mi arkadaşlar? Üçlü üçlü üçlü. Evet hadi, yok ya da sekizi devam ya. sekizi devam abi. sekizi devam. Beyler klikleyin klikleyin. Ben bir tanesine klikliyorum sadece. Ya hayır ya. Abi bu hediyeler bana çok gıcık ya. Vallahi bana çok gıcık arkadaşlar. Oryen ne lan? Oryen ne oğlum? Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Devam devam. Devam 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 devam. Ya hayır ya. Abi bir tane huge gelmez mi ama? Bir tane huge ya. Bir tane huge ya. Son üçlü abi. No hayır. Son üç. Son üç. Son üç. Son üç. Son üç. Hayır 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 hayır. Evet yine fail. Abi come on. No way. No. <laughs> Oh man. <laughs> I am done. Ah, bitti. No hayır. Yine üç çıkartamadık. Ama be ama biliyorsunuz ki ben her videoda üç çıkartırım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzde yüz huge pet çıkartmanın formülünü biliyorsunuz abi. altmış bir tane exclusive verdim ve bir tane yumurta aldım. Okey tamam, bir tane yumurta aldım. Evet herkes toplandı. <laughs> Evet arkadaşlar, hepimiz klikleyeceğiz. Bakalım içinden ne çıkacak. Hadi bakalım. Attım abi. Klikleyin beyler beyler, klikleyin klikle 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 klikle. Hadi düzgün bir şey gel, düzgün bir şey gel, düzgün bir şey çık. Ne olur ne olur düzgün bir şey. Come on. No. <laughs> Orka yine iyiydi arkadaşlar. Bir shiny ol, rainbow ol, ne bileyim bir şey çık ama ya. Hayır ben rainbow istiyordum ama ya. Rainbow istiyordum ama <laughs> ya. No. Evet neyse arkadaşlar, yani en azından orka çıktı. Ee, en kötüsü de çıkabilirdi. Yani ben buna da tabii ki e, seviniyorum. Yani en kötüsü de çıkabilirdi. Neymiş arkadaşlar? Bu akşam tabii ki tabii ki tabii ki huge pet çekilişimiz olacakmış. Çünkü huge pet çıkarttık yani. Çaktırmayın, garanti ama olsun. <laughs> Öyle çıkmıyorsa biz de böyle çıkartacağız arkadaşlar bundan sonra. Ha, Orka otuz sekiz B mi? Ya çok ucuzmuş ama ya. Ben o exclusive'ları satsam daha iyisini alırdım lan. Neyse zaten exclusive'lar satılmıyor arkadaşlar. Şöyle güzel uygun fiyatlı bir şeyler var mı onlara bakıyorum. Ha, altmış beş B'ymiş. Oha çok pahalı lan. Yumurtası daha pahalı abi. Yani nasıl oluyor bu? Yumurtayı alsam daha pahalıya denk geliyor. <laughs> Bu ne biçim bir iş? Şimdi şöyle aa kırk üçe satıyor bu adam da. Abi biriniz bir karar verin, kaça satıyorsunuz ya? O Exolot'ta seksen sekize satılıyormuş arkadaşlar. E çıksa da zaten çok da çok da önemli değillermiş ya. Neyse bakalım bakalım.
Güzel bir şeyler varsa alacağım arkadaşlar. Şöyle uygun fiyatlı. Bundan var zaten bizim takımda. Bir de bizimki low serial. Bu çok on bir K falan abi. Ben böyle altı K on bir K serialleri sevmiyorum arkadaşlar. Almıyorum. O Huge Angelus'u iki yüz doksan B'ye satıyorlar. Abi bu kadar düştü mü? Ben bunu üç yüz kırk milyara satmıştım arkadaşlar. üç yüz kırk milyara. Aha, Jolly Penguin arkadaşlar ucuza buldum bak. En ucuz yirmi yedi idi ama yirmi beşe buldum. Hemen bundan bir tane alıyoruz. O Huge Neon Twilight Dragon üç yüz B mi? O abi bu yükseliyor mu? Ne oluyor? Ben anlamadım. Demek yayınlarda bana o yüzden ısrarla bunu satmamı isteyenler oluyordu. Ben satmamıştım abi. Ben bunu hemen kilitliyorum arkadaşlar. <laughs> Kitle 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 yükseliyor mu? Niye o kadar pahalı lan üç yüz milyar? Belki bu adam abartmıştır, bilmiyorum arkadaşlar ama üç yüz milyara görmüş olduğunuz gibi koymuş. Satmıyorum arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun. Kendimize bir tane ucuz penguen bulduk. Bir tane de bedava orka çıkarttık arkadaşlar. Şimdi sizlere birazcık o çıkarttığım event petlerini hediye atayım envanterimde, çünkü boş yer kalmayacak yoksa. Evet arkadaşlar, hediyelerimizi de gönderdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.